Arkadaşlar bugün Kaan'la ateşe kışkırtma. Yürü.
Evet, şimdi gidiyoruz kız kardeşleri çağırmaya.
Arkadaşlar bekleyin de. Ben size daha Kaan var ya benim ikizim. Benim ikizim. Babam babamın arabasını koltuğuna aldı. O motorla geziyor. Bana hiçbir şey
Ya bu çocuklar nerede ya?
Ne bileyim ben ya.
Bugün ya film çekecektik ya. Geçen gün söylemedik mi çocuklara?
Ne bileyim ben. Ben çekmek mi? Ben lazım.
Yine mi unutulmuş? Kaçıncı ya? Beşinci değil, dördüncü değil.
Ben dedim kızlara gelin manitamı var diye. Aha, deli.
Bu arada geçen gün film izledim, sen izledin.
Ben gideceğim de macera gideceğim.
Güle güle.
Ha?
Güle güle.
Belki
Bu arada bunları kim yazdı?
vallahi Halil'le kavga edersin kalk. Vallahi kavga edersin buraya. Halil'le
Tamam ya.
kavga edersin.
Dım.
Ha?
Ya.
Aa öyle yapıyor. Hep öyle yapıyor. Video değildir o.
Ben de video sanıyorum. Of. Geçen gün bak arkadaşlara şöyle dedim ki. Arkadaşlar geçen gün bak şöyle bizim bir tane balkonumuz var evde, hatırlıyorsunuz bizim evde. Balkonda şöyle çekik telefon. 2 dakikalığına tuvalete gideyim derken telefonu orada unutmuşum. 5 saattir gelen geçen herkes görmüyor. Ama sonrasında telefonu bakıyorum. Video çektiğim aklıma geldi bu arada. Sonra diyorum bakıyorum telefon hiçbir yerde. Sonrasında aklıma ne geldi biliyor musun?
Ben yatacağım.
Aman ben de şöyle gideyim biraz saçımı toplayacağım neyse. Çekeceğim Alev'in tokasını çaldım geldim.
<laughs>
Bu arada Alev'in tokası bu. Şöyle saçımı toplayacağım.
Ateş alev bak vallahi değil.
Bana ne ya? Beni ilgilendirmez. Benim tırnaklarım uzak.
Alev de uzatmış. Gelirken
Bana ne? Ben ondan daha çok güzelim. <laughs> Burada yarın video çekeceğim.
Biz buraya yerleşiyoruz değil mi?
Hep burada video çekmeyi düşünüyorum. Burada yeni evimizde vlog yapacağım. Evet, şimdi ben gidiyorum artık.
Dediğim var ya. Artık yanına.
Ateş.
<coughs> Ha?
Gelmesin. Ateşi arıyorum ya. Demin gelmedi mi? Allah Allah.
Bilmiyorum, tablete de görmemişler daha.
Cidden kesin ateş görmüştür ama
Ateş görmüştür de.
işte
Ben hep böyle koyarım arasına video çekerken. Video çekmediğim zaman.
evet cidden.
Ateş gitti. Niye kaçtı lan onlar? Seni döveceğim Ali. Kaçtı. Kamil'e gitti. Kamil'e. Halil'i gördün mü? Halil'i gördün mü? Niye? Halil görmemiş arkadaşlar.
<laughs>
Kaçtılar. Video.
Arkadaşlar bunlar bize şaka yapmış.
Kapat.